Cumhuriyet Halk Partisi'nde örgütünde sessiz bir protesto hakim. Öncelikle yalnız bırakıldıklarını düşünüyorlar. Tarihi boyunca partinin hiçbir zaman karşılaşmadıkları bu derin yolsuzluk, rüşvet, irtikap ve kişiye özel menfaat sağlanması gibi konularda partilerin anılmasından büyük mutsuzlar. Çünkü bu süreçten her türlü Cumhuriyet Halk Partisi'nin zararlı çıkacağını biliyorlar. Yani şöyle, eğer ki tüm soruşturma davaya dönsün, davada tamamen herkesin beraatiyle sonuçlansın ve genel merkez aslında haklıymış diyelim. O zaman bile zaten bu kadar kalp kırıldığı için, bu kadar yoruldukları için ve tüm e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkını hırsızlıkla eşleştirdikleri bir sürece parti sürüklendiği için ve yöneticiler buna izin verdiği, engel olamadığı için zaten başarısız olacağız diyorlar. İkincisi ve en korktukları ihtimal, e, mühim iddiaların gerçek çıkması halinde ve yargılama sırasında o itirafçıların ifadelerinin de dillendirilmesi, savcılığın bunu desteklemesi, delillerle desteklemesi halinde ve mahkemeden e, böyle bir tescilli bir yolsuzluğun çıkması halinde zaten hani çok e, korkunç ve üzücü bir süreç gelmiş olacak diye endişeliler. E, eski partililerin ellerini taşın altına koyması gerektiğine e, inanıyorlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine her kademesinde görev yapan Gürsel Tekin'e daha önce muhalefet eden partililer dahi, onlarla da konuştuğum zaman bu süreçte çok önemli ve cesaret gerektiren bir e, hamle yaptığını ve bundan da cesaret bulduklarını söylüyorlar.
Evet. Son bir cümleyle alayım.
Ki